Hepiniz çay davetime hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi güzelce bir evcilik oynayalım. Niloyanın yazlık evine hoş geldiniz. Çay partime hoş geldiniz arkadaşlar. Evcilik oynayalım mı? Kimler çay ister? Söyleyin bakalım. Sarışın Heidi, Heidi, pijamaskeliler, Maşa, Şila, Caillou, Pepee, Mete, Pembe Panter, Kukuli, Keloğlan, hepiniz buradasınız. Bu harika. O zaman tek tek servis yapayım ben. Hadi başlayalım. Hop, çay servisimiz. Buyurun, buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Şöyle pembe Niloya bardağıyla da servis yapalım. Aa, çok güzel değil mi? Koyalım şöyle çayımızı. Hop. Afiyet olsun Şila. Evet, devam edelim. Pijamaskelileri de verelim. Oo, çok güzelmiş, çok güzelmiş bu çay. Hmm, çok lezzetli. Mor bardakta da Pepe'ye verelim. Oo, hı hı, çok lezzetli. Eline sağlık Niloya. Afiyet olsun arkadaşlar. Çay, çay ister misin Kukuli? O zaman sana muz gelsin. Al bakalım. Keloğlan, al bakalım bir Niloya çayı iç.
Oo, bayılırım Niloya çayına. Dürüp, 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 dürüp. Tatlıları da ben servis edeyim mi Niloya?
Elbette pembe panter, o zaman senin için hazırlayayım. Bak cici bicilerden lezzetli tatlılar yaptım. Her biri değişik değişik.
Çok güzel kokuyor.
Baksana şunlara, ne kadar da güzeller. Değil mi? Çok uğraştım bunları yapmak için.
Alın bakalım arkadaşlar. Yiyin, için, israf etmeyin. Al Niloya, bu bitti.
Tamam o zaman bir tabak daha var tatlımız. Bakın ne kadar da güzel cici bicilerden tatlılar yaptım. Hmm, çok lezzetli görünüyor değil mi? Servis edebiliriz.
Ben servis edeyim. Alın bakalım haydi kardeşler. Alın pijamaskeliler maşa. Şila sen de ye. Caillou sen de ye. Pepee sen de ye. Mete sen de ye. Kukuli sen de ye. Keloğlan, keleş oğlan sen de ye. Hepiniz yiyin. Yiyin bu cici bicileri.
Biz de yiyelim, biz de yiyelim.
Yeter Niloya, bana da bırak biraz.
Al, al pembe panter. Niloyanın ev çay seti açıyoruz. on dokuz parça. Benim güzel evim. Niloyanın yazlık evi. Açalım mı? Bakalım Niloyanın evinin içinde neler var? Çok merak ediyorum. Çok güzel bir kutu olmuş gerçekten. Niloya camdan bakıyor. Civcivleri ve tavukları da var. Burada da çok şahane arılar, kuşlar, kediler. Mete de burada, keçi de burada, kelebek de varmış. Bakalım içinde ne var? Şirin mi şirin bir çaydanlık. Bardaklar pembe ve mor. Bardak altlıkları ve tabaklar. Yeşil, pembe, mor. Ah, yeşil bir tencere de var. Sarı bardak, pembe bardak. Kaşık, çatal ve servis gereçleri var. Çay kaşıkları da çıktı, sarı ve mor. Güzel mavi bir bıçak çıktı. Ve stickerlar, Niloya stickerları ve kapak. Stickerlarımızı yapıştıralım. En büyük Niloya'yı çaydanlığımıza yapıştıralım. Hazırlıklarımızı yapalım da diğer çizgi film kahramanlarını çaya davet edelim. Bir bardağımıza da yapıştıralım. İşte oldu. Şöyle bir Niloya yazımız var. Onu da tenceremize yapıştıralım.
Bir tane kaldı. Onu da nereye yapıştırsak acaba? Şu bardağımıza yapıştıralım. Pembe pembe güzel oldu. Ee ne dersin Mete? Yazlık evimizdeki eşyalarımızı çıkardık. Hadi arkadaşlarımızı çaya davet edelim ve bir güzel evcilik oynayalım, olur mu? Çok iyi fikirmiş Niloya, çok sevdim. En sevdiğimiz arkadaşlarımızı davet edelim. Bu harika bir fikir. Tamam o zaman. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.